Bedirhan ve bugün sizlerle beraber hangisinin batar hangisinin batmayacağını göreceğiz. İlk önce kulak pamuğunu atıyoruz. Batmıyor, batmıyor, batmıyor. Üzerine biraz indirelim. Hala oluyor. Şimdi mıknatıs bir tane aslanımız var. Onu atalım. Üstü kalıyor. Mıknatıslar aşağı iniyor. Şimdi gördüğünüz bir tane kalem tıraş batıyor. Ve bir mıknatıs arkasında bir mıknatıs var. Atıyorum. Evet, yüzüyor.
Yüzüyor. Çünkü tahtadan yapılma. Evet.
Ve şekilli desenli bir tane böyle plastik bir şey atıyorum.
Plastik.
Bakalım yüzecek mi? Yüzüyor gibi. Şunu çekelim. Aynen yüzüyor ama bak şuralarda hafif su, su alma var. Şimdi de mandal atıyorum. Bir tane tükenmez kalem. Yüzüyor. Ve bunun şeyi olanı da var. Keçeli.
Plastik kalem.
Bu da yüzüyor. Ve bildiğimiz kurşun kalem.
Yani ağaçtan yapılma bir kalem. Yüzüyor.
Ağaçların hepsi yüzer. Bunu biliyoruz. Ve bir tane keçeli kalem büyük. Kocaman. Ve bir anahtarımız.
Ne oldu anahtar?
Battı.
Battı. Evet. Devam.
Ve bir silgimiz var. Onu da atalım. Batıyor.
O benim silgim.
Sen, sen. Şimdi de
Metalden yapılma bir yaka kartı. Yaka broşu batıyor.
O da benim de.
susar mısın? Şimdi de bir tane met cam değil, metal.
Cam. Metal mi?
Değil, hayır. Şey, mıknatıs.
Bakalım. Mıknatısmış. Evet, o da battı. Evet.
Bilye batıyor.
Cam bilye.
Ve kurşun denilebilir.
Plastik. Evet.
Yüzüyor. Cam simiti gibi. Ve bu ikili kalem tıraşımız. Bu da batacak.
O da benim değil.
Hayır.
Plastik ataç.
Evet, bu da batacak kesin yani. Biraz yüzüyor gibi ama batıyor.
Plastik ataç. Plastik ataç nasıl batar? İçinde hmm, içinde metal var çünkü, o yüzden batıyor. Yoksa batmaz. Birazcık ağır bir plastik battı.
Evet.
Evet.
Ben atmış olmasın.
Teşekkür ederiz Bedirhan bu güzel bilgiler için. Evet, o yüzer ama o biraz gemi gibi olduğu için yüzer.
Onu da
Zaten plastik yüzer. Evet, aferin size. Yüzen ve batan maddeleri anlamış oldunuz.
çok zekiyim.
Anlattınız güzel güzel bize.